Değerli izleyenler, sırada Van'dan derlediğimiz haber turumuz var.
Türkiye Futbol Saha Komiserliği Derneği Van Şube Başkanlığı olağan genel kurulunu gerçekleştirdi. Yapılan oylama sonrasında Ahmet Bayram yeniden Türkiye Futbol Saha Komiserliği Derneği Van Şube Başkanlığı'na üyelerin oylarını alarak yeniden seçildi. Memleket Partisi Van İl Başkanı Haluk Terzioğlu, Van'da su borcunu ödemeyen vatandaşlarının suyunun VASKİ tarafından kesilmesine tepki göstererek bir insanın en temel ihtiyacı sudur. Vatandaşların suyunu kesmek en ağır cezadır dedi. Saadet Partisi İpekyolu İlçe Başkanı Vahit Uce, ilçeye bağlı mahallelerde ev ve esnaf ziyaretlerini sürdürüyor. Başkan Uce, İpekyolu ilçesinin Van'ın kalbi konumunda olmasına rağmen ilçede yoksulluğun ve geçim sıkıntısının da en çok hissedildiği yer olduğunu ifade etti. Van'ın İpekyolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri temel gıda maddelerinde KDV'nin %8'den %1'e indirilmesinin ardından marketlerdeki fiyat denetimlerini sürdürüyor. Yapılan denetimlerde bazı marketlerde tespit edilen uygunsuzluklar ile ilgili cezai işlem uygulanmak üzere gerekli tutanaklar tanzim edilerek yasal işlem yapıldı. Van'ın Başkale ilçesinde durdurulan bir araçta 3000 adet mermi ve 34.452 adet ilaç ele geçirildi. Vali Mithat Bey Mahallesi, Çavuşbaşı Caddesi, İpekyolu Kaymakamlığı Aile Destek Merkezi önündeki kaldırımda yürüyen İsmail Naci Tuncer, yüklü miktarda para buldu. Paranın sahibine ulaştırılması için hemen İpekyolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleriyle irtibata geçen Tuncer, bulduğu 11.900 TL'yi gelen ekiplere tutanak karşılığı teslim etti. Anadolu Gençlik Derneği Van Şube Başkanı Ömer Gündüz, Hindistan'da Müslümanlara yönelik yapılan baskı ve zulümlere artık sessiz kalınmaması gerektiğini belirterek Müslümanları sorumluluklarını yerine getirmeye davet etti. Van İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri hırsızlık ve dolandırıcılığa karşı esnafı bilgilendirdi. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada müdürlüğümüz Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü görevlilerimizce İpekyolu Vali Mithat Bey Mahallesi'nde bulunan 22 esnaf ziyaret edilmiş, hırsızlık, dolandırıcılık, kadın destek uygulaması ve iletişim yoluyla dolandırıcılık konularında bilgilendirme yapılmış ve 45 adet el broşürü dağıtılmıştır denildi.